Merhaba, ben Barbie. Hayatıma hoş geldin. Benimle ve arkadaşlarımla yeni maceralara hazırsanız, hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki tane bebek tanıtacağım. Birisi sonsuz hareket bebeklerinden esmer olan, diğeri Fashionistas bebeklerinden 85 numaralı yüzü çok güzel olan bir bebek. Önce size sonsuz hareket bebeğinin kutusunu göstermek istiyorum. Arkasında da sonsuz hareket bebeği olan diğer bebekleri görüyorsunuz. Hadi kutusunu açalım. Umarım beni beğenmişsinizdir. Şimdi sıra diğer arkadaşımda. Bu bebeğin ne kadar güzel olduğunu görebiliyor musunuz? En güzel bebeklerden biri olabilir. Kutusuna bakın. İçinde iki tane elbisesi var. Kolyesi, çantası, bandanası. Saçlarına bakın. Çok merak ediyorum. Evet, işte şu bebek. 85 numara demiştim. Arka paketine bakalım. Diğer Fashionistas bebekleri var kutusunda. Ben bu bebeğe aşık oldum. <laughs> Yüzüne bakın. Bandanası, çantası, elbisesi ve yedek elbisesi. Bu bir tombul Barbie. Boynunda kolyesi de var. Hadi çıkaralım kutusundan.
Merhaba herkese. Şu anda beni tanıyacaksınız. Kıyafetim gördüğünüz gibi sarı dantelli. Beyaz ayakkabılar tercih ettim. Ve ayağımdan çıkmak üzere çünkü bunlar ayakkabı değil. Terlikmiş. Ve çok güzelmiş. Arkadaşlar saçlarına bakar mısınız? Önlerinde iki tane örgüsü var. Ve upuzun. Güzelliğine bakın. Saçlarının rengine bayıldım. Kahverengi ve sarılar var. Aralarına balyaj atmışlar. Çok beğendim. Dilerseniz şimdi de bir sonraki kıyafetimle beni görün. Hadi çıkarmaya başlayalım. Önce kolyemizi çıkarıyorum. Sonra elbisemizi çıkaralım. Cırt cırtlı. Dediğim gibi bebeğimiz tombul Barbie. Çok tatlı değil mi? Aslında tombul dediğimiz Barbie'ler normal insan boyutunda diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü diğer Barbie'lerin çok zayıf olduğunu düşünüyorum. Bu Barbie gerçekten tam bir normal insan boyutunda. Hadi giydirelim.
Sizce de çok şık olmadı mı? Gerçekten paketini açmadan bu bebeğin bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim. Ve kıyafetlerinin de renklerini çok sevmemiştim açıkçası. Çünkü kırmızı ve mor, sarı dantelli, işte başındaki bandanası mavi. Bu bebeği almakla çok doğru bir karar vermişim. Yakından bir daha göstereyim yüzünü. Daha iyi odaklayabilecek miyim? Merhaba. Şimdi size iki farklı koleksiyondan iki farklı bebek gösterdim. Gördüğünüz gibi. Peki ne alaka diyeceksiniz? Bu görmüş olduğunuz tombul Barbie'mizi sonsuz hareketli Barbie'ye çevireceğim. Bu işlemi yapabilmek için ya bebeklerinizin kafasını kaynar suyun içine sokacaksınız ya da benim gibi çok daha güvenli bir yöntemle kafalarına fön makinesi tutacaksınız. Hadi başlayalım. İlk bebeğimizin işlemi tamam. İkinci bebeğimizin işlemi de tamam. Hadi değişimi başlatalım. Şu an ne kadar mutlu olduğumu size anlatamam. Ben de öyle. Hafif balık etli olmak hiç de kötü bir şey değilmiş aslında. Elbette ki değil. Ama kolunun bacağının her yönde hareket etmesi harika bir şey. Sana teşekkür ederim. Benimle yeni maceralara hazırsanız artık ben de buradayım. Hoşça kalın.